İstanbul'dan gel, burada pide yemeye. Var mı öyle bir şey?
Ekmek zammı 2 gün önce geldi. 1 lira, yani 4 liralık ekmek 5 lira oldu. Şu anda fiyat fena değil. İnşallah maliyetler artmaz. Ekmek de böyle kalır.
Daha önce maliyetler kurtarmıyor mu?
Hayır, her şeye zam. İşte bugün düşünün, asgari ücret arttı, ustaların paraları arttı. Odun, elektrik, su, maya, tuz, vergi, sigorta. Bunlar olunca tabii 6 aydır aynı, evet, 4 liradan veriliyordu.
Senede o zaman
Şimdi 4 liralık ekmek 5 lira oldu.
vatandaş şaşırıyor mu ekmek zammı?
Tabii yadırgayanlar var ama şimdi bir İstanbul'a bakılınca bizim burada daha ucuz. Orada 4 liralık ekmek 6 lira oldu. Bizim burada 4 liralık ekmek 5 lira.
Geçen sene almış olduğu un fiyatları tabii bugünkü gibi değil. Onlar da
Ama işte sadece un fiyatıyla bitse bu işler tamam. Diğer şeyler, maliyetler yüksek olduğu için yani bu şekilde oldu. Böyle kalırsa iyi. Ekmek fakirin yiyeceği, zengin için sorun değil. O istediği pastayı da yer, böreği de yer.
Peki istediğiniz zam alabildiniz mi şu anda?
Yani çok da memnun değiliz ama yine idare eder. Böyle kalsın deriz.
İstanbul'dan gel, burada pide yemeye. Var mı öyle bir şey?